Benim TikTok'um yok.
Kolay gelsin teyze.
Doğal canım.
Ne yapıyorsun?
İyiyim Allah aşkına. Sen kimin oğlusun ya?
Ben Fadılon köyündenim.
Kadılan köyünden Musa dayının oğlu musun?
Ya.
Musa dayı bana bir diyor, inek mi dedi.
Ha.
Böyle dama vardım ki yemin ederim altına böyle sütü yumula almış.
Hay maşallah, hay maşallah.
Ondan sonra. Öyle sütlüydü.
İçi yağlı mı bu? Ne bu?
Bu peynirli ekmek.
Peynirli. Ha, katıklı değil yani.
Yok peynirli.
Hmm. İyi, bereketli olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne diyorsun dayı?
Vallahi ne ederim. Allah razı olsun. Kahvaltıyı yaptık.
Evet.
Çayımızı içtik. Arkasından da ister zengin ol, ister fakir ol, ister üstüne bir sigara. Ha, dumanını yel alır, parasını il alır.
Ha. Hay maşallah ya.
Ha işte bir yol alışmışım.
Eşek ölür.
Alışınca duramıyoruz.
Eşek ölür.
Eşek ölür, İnsan ölür, eseri kalır, eşek ölür, semeri kalır.
Ha.
Leyleğin günü laklakına geçiyor.
Burası nereye? Nereye geldin buraya?
Ben bilmem bunları.
Bura Fadılon köyünün yaylası.
Kadılon köyün yaylası.
Yani senin ana köyünün yaylası.
Allah razı olsun. altmış altı sene düşünsem aklıma gelmez.
Ha. Güzel mi? Sevdin mi burayı?
Geldim, bir yıl daha geldim.
Sevdin mi burayı? Sevdin mi?
Çok sevdim.
Ay maşallah.
Sen yoktun herhalde.
Olabilir.
Var mıydın ya?
Vardım.
Vardın, yok. Yok, bir yıl yiyen getirdi herhalde.
Öyle mi?
Getirdi.
Ay maşallah. Ekmekler pişiyor.
Bununla üçüncü.
Öyle mi?
Üçüncü, üçüncü.
Bura iyi.
Çok güzel.
Çayı güzel olmuş mu çay?
Çok güzel, çok güzel.
Ay maşallah, ay maşallah.
Çok güzel.
Ay maşallah.
Çok güzel. Süleyman'a mı gönderiyor?
Ya.
Gönderdin mi?
Göndereceğim.
Hadi bakalım.
Geliyor mu Süleyman?
He?
Gelecek mi?
Vallahi bilemiyorum. Karar veremem.
Kebap yapacağım mı Süleyman'a?
He?
Süleyman'a kebap yapacağım mı?
Vallahi yapacak yer yok.
Burada yapalım.
He, burada da yapamayız.
Eyvah.
Yapacak hepiniz olmanız lazım. Tanımadığın yerde kebap yapmayacağım.
Allah Allah.
Bakalım hayırlısıyla gelsin de yaparız inşallah.
Ha. İnşallah bir de inşallah dayı.
Allah erdirirse.
Lan git ben. Korkuyorum zaten.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Afiyet olsun.
Hep beraber olsun.
Ne diyorsun kız?
İki paşayı birbirine kavuşturdun.
Ha?
Benim sinirimi şey kaldırdın havaya.
Rahatlamış.
Geldin ya. Sen mi rahat? Sen rahatladın mı? He?
Ben karışmam.
O sigarayla dağıtıyor. Ben kiminle dağıtayım? Sana belki sarayım bu zaman.
Ben ortaya bir laf söylerim, kaçarım oradan.
Olmaz öyle şey. Benim günahımı alıyorsun, onun günahını alıyorsun. Nerede çıkacaksın?
Eyvah.
He? Kendin desene böyle böyle diye anlatsana gerizekalıya.
Ya niye adam öyle diyorsun ya? O senin herifin değil.
Ya anlamıyorsun işte bak ne diyor. Geçividi bana. Akşama da durar durar tamamlar. Varıncaktır aha bu gittik orada böyle yaptı şöyle yaptı.
Eyvah.
Ne?
Ee, nereye burası?
Iskılık çalıyor bir oturdu da. Burası neydi adam adı neydi?
Ahmet dayı mı çalıyor?
Yok. Kamil'in suyuymuş. Allah razı olsun. Kesesine bin bereket versin.
Her şeyi yapmış mı adam? Çay içi.
Ahirette Allah'ın aşk gölgesi olsun. Böyle bir cennetten bir böyle bir köşk bizimle var. Otursun.
Amin.
Biz oturduğumuz gibi o da otursun.
Adam her şeyi koymuş mu buralara?
Her şeyi koymuş. Dört dörtlük yapmış. Allah bin kere razı olsun. Bak hiç unutulmayacak hayır yapmış.
Kızış benim kapımı.
Ya.
Gelen de geçen de biri demese birisi Allah razı olsun bir. O da Allah da razı olursa kazandı.
Dayımın şimdi lafı doğru muymuş?
Hangi dayı?
Ahmet dayımın.
Lan git ne lan hangi lafı da doğru olabilir.
Dur bir diye söyleyeceğim ya.
Aa,
İnsan ölür, eseri kalır.
o benim abimin lafı.
Ondan mı çalmış o?
Evet Süleyman abimin lafı.
Şunu
Rahmetliğin.
Ha. Abin demiş ki Ahmet'e gelmiş.
Abim gibi nerede öyle bir adam eksen bitmez.
Bak. Dayım anlattı bunu bana.
Eksen
Sadece sana anlatıyor bunu dedi yeğenim. Bunu Ahmet dayım.
bitti. Ha.
Abin gelmiş. Demiş ki bu kızı alacaksın.
Yalan yalan abim bunu.
Eğer almazsan bu kız benim başımı belaya sokacak.
Eğer bunu lan bu bana neler yaptı onun ben, sağlığında olsaydı onu gıcır gıcır keserdi. Bana yaptıklarını.
Ahmet dayım öyle anlatıyor ama bana.
Ya yalan beşte birisine de inanma. Ben onu Allah'tan başkasına inanmıyorum.
Bir de su versem.
Gidiyorum.
Allah Allah.
Sen de var ya.
Ya.
Bardağın nerede? Ya ne bileyim ben canım, bir bardak
Öyle demiş rahmetlik.
Kötüyü söyletme kötüyü. Şu kanımda neler var da mecelim gitmiyor, konuşmuyor.
Ya. Rahmetli, rahmetli neler demiş neler.
Gücüm yok.
Bu kızı demiş alacaksın Ahmet.
Yalan.
Bu demiş, başkası demiş almaz bu kızı.
Yalan, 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 yalan. Anamı kandırdı. Tölü Bayram diye bir adam kandırdı anamı. Öyleyle şey yaptı. Yoksa ki daha on üç yaşındaki çocuk satılır mı ya? Evlendirilir mi? Bizim köylerde satıyorlar diyorlar. Öyle yani evlendirdik demiyorlar da sattık diyorlar. Herkesin bir konuşuğu var.
Semaver çayını beğendin mi? Buranın suyu çok güzel ha.
Beğendim. Eline sağlık. Allah razı olsun.
Gerçekten buranın suyuyla çok güzel oluyor çay.
Nereye varsa oranın suyu güzel. Allah yokluğunu göstermez.
Amin amin inşallah.
E, Berkay oturmuş yere.
Kavanozun içine atsana bunu.
Berkay yine oturmuş yerin dibine.
Muhtemelen çay şekeri alıyorlar herhalde.
Dayım, dayımın yanına bir gideyim. Morali iyi.
Merve konuştu.
Geçen sefer bir dünya para koyduyduk buraya.
Yalan dolan.
O olmuş para.
Evet dayı.
Ya.
Keyifler yerinde mi?
Oo.
Hay maşallah, hay maşallah.
Çok güzel, çok güzel.
Is, ıslık çalıyorsun. Eski çobanlık günleri mi geldi aklına?
Oo.
Kaç koyun güderdin?
altı yüz elli.
Ay maşallah. Köpek var mıydı köpek?
Dokuz taneydi.
Boyu ne kadardı boyu?
Boyun mu?
Boyu, köpeğin boyu.
Boyu bir seksen vardı.
Köpeğin boyu.
Ya.
Ay maşallah ya. Nasıl bir köpek?
Altından geçiyordum ben.
Köpeğin
Sırtına bindim ilk beni götürürdü.
nereye? Yalman Sarayı'na.
Yok. Normal git götürürdü.
Adı neydi köpeğin?
Talaş.
Talaş mı? Ay maşallah, ay maşallah ya.
Talaş, talaş. Vurdu bir yol. Sezdiyse önüne alıp getirir.
Kurdu.
Hiç affetmez.
Allah.
Ama aşağı yukarı bundan kalın, bundan uzun.
Ha.
on beş santim hususi yaptırdık. Kanca.
Onu niye yapıyorsunuz?
Onu ee, gavur kurt gırtlağına yapışı öldürür.
Ha.
Hiç affetmez. O battıkça canını salıyor.
Vay be. Demek öyle. altı yüz elli koyun.
Ee,
altı yüz elli koyun.
üç çobanıydı.
Üç çoban. Çobanların isim...
Lakin o çobanların
Ha.
Vasiyeti var.
Sana.
Bana değil, Türkiye çapına.
Aha.
Davarı olanlara.
Neymiş vasiyeti?
Üç çoban, piç çoban, ille ne yaptığım bir çoban. Bir çoban davara iyi bakarmış. Üç çoban da bir araya geldi mi, kurt arkadan altı tanesini al gitse haber olmaz.
Vay be.
Yani. Değil mi? O kurdun birisi, köpek onu yakalıyor. Onu öldüreceğin de uğraşıyor. Sahibinin uzaktaysa yerden buradan geçiremiyor. Ama öteki kurtla da altı tane davarı parçalıyor.
<laughs>
Üç çoban, bir çoban, ille ne yaptığım bir çoban. Bir çoban iyi bakıyormuş. Dumanlı günde çok dikkat edeceğim.
Ha. Kurdun en çok sevdiği hava, hava?
Hava kurt uçacağız. Dumanlı havada.
Orayı mı sever?
Onu sever.
Vay anasını be. Öbür çobanların adı neydi? Üç tane çoban vardı diyordun ya.
Ee,
Üç çoban vardınız ya siz. Öbürlerin adı neydi adı?
Mustafa, Ali, Ahmet.
Mus Mustafa kimin Mustafa?
Onunla durup şeyliydi, karguluydu.
Ha.
Karguda güttük, karguda.
Vay anasını be. Yıl kaç?
Yılda yalan söylemeyen altmış altı mıydı, altmış mıydı öyle.
Sen kaç doğumlusun?
Ben bin dokuz yüz kırk yedi doğumluyum.
Ay maşallah, ay maşallah.
Ha işte ne yapacağım?
Allah hayırlı ömürler versin.
Abi yok yok gidelim gayrı yavaş yavaş. Gidelim. İstemiyorum.
Neyi?
Yok istemiyorum, gidelim yavaş.
Ha, boncuk o kalsın mı?
Ee,
Boncuk kalsın mı boncuk?
Hem kendinizi doyuracağız hem makarnanızı keseceğiz.
Kadıköy vapuru gibi açılsın diyor.
Çok güzel. Bu akıl güzel.
Makarna bizim değil.
Kadıköy vapuru gibi açılsın.